House of Human'ın temeli koçluk ile atılmıştır. İyi koç, etik koç ve iyi koçluk kırmızı çizgimizdir. Bu nedenle hem mevcut programlarımız ile profesyonel koçlar yetiştiriyor hem de Türkiye ve dünyada koçluk sektöründeki gelişmeleri yakından takip edip kendimizi güncelliyoruz. Kendi özgün koçluk modelimiz ve koç gelişim politikamız ile ulaştığımız seviyeyi daha da yukarılara taşımak üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bireysel eğitimler kapsamında kişilerin koçluk ve koçluk niş alanlarına yönelik International Coaching Federation yani ICF ve Association for Coaching yani AC onaylı eğitim programları açıyoruz. House of Human, Amerikan merkezli Uluslararası Koçluk Federasyonu ICF'in ACSTH onayını alan ilk kurumdur. Bugüne kadar uluslararası onaylı farklı kurslara liderlik eden House of Human tarafından verilen güncel birkaç eğitimden bahsetmek istiyorum. Eğitimlerimizin en temel olarak gördüğümüz profesyonel koçluk eğitimi. Onun devam eğitimi olarak adlandırabileceğimiz temel yönetici koçluğu ve takım koçluğu eğitimi. AATC seviyesinde takım koçluğu eğitimimiz. Koçlukta transaksiyonel analiz eğitimimiz. Bu eğitim programlarımızı içeren genel program olarak da kabul edebileceğimiz ICF onaylı Level 1 ve Level 2 eğitim programlarımız da kapsayıcı olarak tarif edebiliriz. Bunların haricinde eğitmen gelişim programı ve koçlukta ünvanlanma programlarımızda ön plana çıkan faaliyetlerimizdir. Koçluk eğitimlerinde kendi modelleri ve araçları ile etkin çözümler sunmaktadır. Bunlardan en önemlisi kendi koçluk izleği kamçı olup koçluk seanslarının akışını kolaylaştıran çok önemli bir modeldir. İlave olarak koçlukta derinleşme ve sorgulama felsefesi Rönesans. Değerlerle yaşam modelimiz, metaforik koçluk modelimiz, hedef ve vizyon belirleme modelimiz, araçsal koçluk yaklaşımı ve anlayışımız bizim tarafımızdan koçluk dünyasına kazandırılmıştır.